Seni parçalarım lan.
Kullanarak önce yoga, arkasından aikido yapalım.
Alo!
Şşş. Ya babacığım sen ayıptır sorması. Bir saattir ne yapıyorsun? Takkırı hırttırı takkırı.
Arkadaşlarımla konuşuyorum. Özlemişim vallahi.
Hadi oradan. Hadi oradan. Arkadaşlarıyla konuşuyor. Hani ben niye duymuyorum o zaman arkadaşlarının sesini madem konuşuyorsun?
Ya canım abicim ya, arızalı yazıcım benim ya. Niye yoruyorsun sen beni hasta hasta ya? Chat yapıyorum.
Şşş. Aman be. Yok vallahi ya, afagan bastı yok ya. Yani ben bu işi beceremeyeceğim kardeş. Benim kaderime küçükken doğarken yazılmış. Nedir o cetmet? Ben ne bileyim bunlar ya.
Siz Türkler nasıl derler? Sohbet, maybe sanal sohbet.
Ha. Nasıl oluyormuş bu sana sohbet?
Yani internetten yazışıyoruz. Anlamadın değil mi? Peki, o zaman ben senin anlayacağın dilde anlatayım. Mesela Liz bilgisayarının başında.
Evet, anladım babacan.
Çok güzel, aferin. Bu bilgi cepte. Şimdi devam ediyoruz. Sen ona bir şeyler söylemek istiyorsun ve bilgisayarımızın vasıtasıyla burada ekrandan ona bir şeyler yazıyorsun. O da kendi ekranından senin yazdığını okuyor. Kapış?
Hadi be! Ben buradan bir şey yapacağım da tövbe estağfurullah. Olur mu hiç öyle şey? Çocuk kandırıyor sanki ya. Vallahi. Şşş! Bana bak Vedat, bak dalga geçmiyorsun değil mi? Benim hislerimle oynama.
Ya güzel abicim, niye senin hislerinle oynayayım? Adam yapmış böyle.
Ey yumurtaya can veren Allah'ım ya. Bak görüyorsun değil mi? Ulan neler çıkartmışlar ya. Vallahi fen çok ilerledi. Ya şuncacık ekrandan biz şimdi Liz'le mektuplaşacağız mı?
Gibi. Evet ama biz ona bilgisayar dilinde mail diyoruz. Hani senin de Liz yengemize mailin var ya, oradan.
Ha, tabii var, ona mailim var benim.
Güzel ama bu kadar hızlı ilerlemiyoruz cimcime.
Ha.
Onu ileriki derslerimizde işleyeceğiz. Şimdi devam ediyoruz efendim. Liz yengemizin soyadını alayım.
Violet. Ama öyle patladanak böyle o söylendiği gibi söylenmiyor. Başka yazılıyor. İngilizce zor iş. Ben yazayım. Al Vedat.
Hah! Ya ne mübarek adamsın be abicim, ne ballısın. Buyur, çıktı işte, buyur al.
Vallahi mi lan? Ulan aslansın Vedat'cığım. Hey
Beni öpme, bunu öp, bunu.
Liz, merhaba Liz. Ya bu çekmiyor ki. Ay çok yaşa babacan ya. Vallahi Allah gönderdi seni. Ya bu ne oluyor? Çekmiyor ki bu.
Antenle çalışmıyor ki. Bak, kablolu yayın. Heh?
Evet.
Nasıl gidiyor Hamza Delipınar?
Vallahi gitmiyor babacan. Yazdığım hiçbir şey gitmiyor. Ben anlamadım bu. Ne zaman mesele ya.
Nesemen mesemen falan değil kardeşim. Messenger'ın kısaltılmışı. Bak yazıyor burada.
Evet yazıyor ama yok işte. Çalışmıyor. Bozuk.
Ama sen dersine hiç çalışmamışsın Hamza Delipınar. Hiç. Ne yapıyorduk 447 Hamza Delipınar? Önce programı açıyorduk ve sonra çalıştırıyorduk. Heh? Çok basit değil mi?
Ne oldu? Açıldı mı şimdi program efendi? Ulan kız orada bilgisayarın başında ağaç oldu be. Şşş, hareket yapma terbiyesiz.
Şöyle bakabilir misin?
Ne var o bilgisayar burada lan?
Sana karizmatik bir nick bulmak istiyorum.
Ne diyorsun lan sen? Nerede ki be? Ha? Nerede ki? İstemiyorum dikmek. Ulan bir tutturdunuz dik ya. Burada da mı çıktı karşıma? İstemiyorum.
Ya sen ne biçim adamsın ya? Niye her şeyi tersten anlıyorsun? Nick demek, rumuz demek.
Nasıl demek rumuz demek?
Rumuz, nickname. İngilizcesi rumuzun.
Aa, tamam bildim. Ama sen de öyle direkt söyle kardeşim. Bana lafı dolandırma.
Sana da şöyle karizmatik bir nick bulalım mı? Ha?
Ne bu? Yok be, ben istemiyorum. Senin olsun Nikle. Ne?
Dinle. Karizmatrix. Nasıl? Ha?
Aman, aman da ne kadar şahane bir buluş. Kariz Matrix'miş. Ben istemiyorum kardeşim öyle Matrix falan. Bildiğimiz gibi olsun. Arıza da geçsin gitsin işte.
Hiç yaratıcı değilsin Hamza Delipınar. Hiç. Arıza geldin, arıza gideceksin abiciğim.
Evet.
Neyse, dediğin olsun.
Hı.
A, R, Z. Buyurun efendim, Liz Hanım emir ve görüşlerinize hazırdır.
Eyvallah. Liz! Liz! Hani? Orada değilmiş mi? Duymuyor mu?
Ya güzel abicim, bağırmayacaksın, yazacaksın.
Ha, evet, hatırladım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bekletme kızı, hadi yaz.
Şşş.
Görüyorum. Özelse çıkayım. <clears throat>
Lütfen canım.
Selam söyle.
Olur canım. Hadi canım. Hadi. <laughs> Ay canım benim Lizim ya. Yerim ben seni, arım balım. Dur bak, bir dakika bak. Dur. A R R H I I H M arım M M M M H M nerede? M demin burada M vardı. M'siz ya, M'siz bilgisayar mı olur? Dur.
Arim balim. Hamza. Ben de özledi seni çok.
Ona lan surat çıktı. Oh canım benim ya. Ya Lizim, sana gülmek yaraşır be güzelim. Asma suratını öyle, kurban olayım. Dur. Dur, dur bak bir, dur bak. Dur. Sa na ha. Gül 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 mek yok yok. Ha, kardeş yine M kayıp. Bu bilgisayardan M'yi unutmuşlar. Hayret bir şey ya. Aha. Ne? Gül çıkmış lan. Çiçeğe bak. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir yollayayım. Dur. Enter. Vallahi çiçek gitti. <laughs> Dur, dur. Madem öyle. Dur. Vallahi bir dakika.
Hamza! Oh my God.
Aferin, aferin. Lan nereden öğrettim sana şu bilgisayarı? Pişman ettin abicim beni ya. Tık tıklama şunu.
Ne diyorsun be? Sessiz biraz, efendi ol.
Levent Üsteğmen diyorum abicim. Şu Messenger'ı kapatmazsan bizi diskoya kapatacak diyorum.
Şaha.
He. Kapat şunu be.
Ne yapıyorsun be? Terbiyesiz. Resmen kızın suratına kapadın bilgisayarı.
İyi yaptım, az bile yaptım. Sen de annenin karnından çünkü bilgisayarla doğdun değil mi?
Şşş, hadi oradan. Hayret bir şey. Oğlum tam vedalaşacaktık lan.
Tamam. Kıyamam hadi. Vedalaş.
Aç.
Ama kısa olsun tamam mı? Daha yapacak bir sürü işimiz var Hamza Delipınar.
Tamam tamam, sus sus. Bak küstürdün kızcağızı ha. Niye cevap yazmıyor lan?
Düşmüş de ondan.
Düşmüş. Ne? Ne demek? Ne demek lan düşmüş? Ne? Nereden düşmüş? Nasıl düşmüş? Ne biçim? Oo, sen ne biçim konuşuyorsun bakayım yengen hakkında? Terbiyesiz. Hem sen nereden biliyorsun? Ha?
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Niye her şeyi tersten alıyorsun abicim sen ya? Hattan düşmüş.
Aa, öyle desene oğlum. Beni de boş yere ihtiyaç sahibi yapmasana. Pardon canım.
Bağırma bir daha bana.
Oldu canım.